Altılı Ganyan nokta com'da oynamak için çok sebep var. Sürpriz kampanyalar, çoklu kupon seçeneği, limitsiz fırsatlar, oyna ve takip et özelliği, uzman yazarlardan hazır kuponlar ve daha fazlası Altılı Ganyan nokta com'da.
Herkese iyi, iyi geceler dostlar. Altılı Ganyan nokta com'un sunduğu Bariyer Dibi'ne hoş geldiniz. on üç Aralık Cuma altı koşulu İzmir programını değerlendireceğiz. Karşımızda sevgili Müslüm Baba. Uğur'cum hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk abi. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Seni gördüm daha iyi oldum. Epeydir de yayın yapamadık.
Ya,
İyi oldu böyle seni görmek. Neşem artıyor. Heh?
bir hafta oldu abi, çok olmadı ya.
Ne oldu, düştü? Bir hafta çok abi benim için. Alıştık sana üç gün, dört gün, beş gün.
Başka arkadaşlara fırsat kalmıyor abi. Onlar da çıksınlar biraz.
<laughs> Şey, gençlerin önünü açalım. <laughs> Evet, İzmir Müslüm Baba yazayım şuraya da notumu alayım da.
Tabii tabii.
Nasıl program var ya?
Her zaman buradayız abi. Onlar çıksınlar.
Koşu ama. Altı koşu program mısın?
Yani abi en son çıktığım İzmir'e göre yani geçen biliyorsun ben doksan sekiz liralık bir oyun vermiştim. O da beşte kaldı programın.
Evet. Güzel bir değerlendirme oldu gerçekten.
Ben çok sayıda kupon aldım abi. Yani altının ben çok ciddi ikramiyeler vereceğini düşünmüyorum zaten. O gün de bin üç yüz lira ne vermişti.
Evet.
Ama söylemiştim yayında ikililer çiftler daha önemli diye. Çok kupon geldi bana, ikili çıktı.
Evet.
Özellikle e, ilk ayak çift nefesi kazancıyı ben zaten ikisini ayırıp vermiştim. E, o gün e, ikili bitirdiler.
Doğru.
Çok büyük bir miktarda ikili bulanlar da olmuş. E, bana Twitter'dan resimlerini falan attılar. Ama yarınki program ona göre biraz daha sanki zor abi. E, o programa göre.
Evet.
E, denk güçlerin bir araya geldiği koşular da var. E, bakalım abi, dersimize çalıştık. E, ona göre hazırlandık geldik.
Hayırlısı diyelim o zaman. Emeğine sağlık olsun. Geleceğiz dostlar ama sevgili Uğur'un diğer günlerdeki altıgen şablonlarını uğurluyorum nokta com sitesine ulaşabileceğinizi hatırlatmak istiyorum ve WhatsApp üzerinden de beş yüz otuz dört beş yüz seksen dokuz on dört yetmiş numarası, Twitter'dan da Müslüm Baba T K elli dört yazarak da kendisini takip edip soru görüşlerinizi aktarabilirsiniz dostlar. Yine bu yayın öncesinde de Antalya'yı yaptık. dokuz koşu programı. Sinir, stres tamamladık işte bir şekilde. <laughs> İlk beş on dakika Galatasaray maçının bitmesini bekledik. O yüzden biraz sarktı. Sonra hızlandırdık tabii. <laughs> Şey yapıyor, Uğur kızmasın bize. Uğur kızmasın bize devamlı. <laughs> Çocuklar da hızlandırdı sağ olsunlar.
Yani bir iki tatsız mesaj oldu. Onlara da cevap verirken uzadı tabii ki. <clears throat> Dostlar şunu söylemek istiyorum. Ne olursa olsun ben dahil size fayda sağlamayan bir şey varsa vakit harcamayın. Kafanızı bulandırmayın. Kendi bildiğinizi yapın. Ama profesyonel destek şart. Çünkü altı ayağın altını bilmek çok zor. Gerçekten altı yani çok zor. Bir ayakta size burada alacağınız bir detay size altıyı bulmanıza yardımcı olur. Veyahut da sizin bana vereceğiniz bir at. Bazen, bazen ben burada yayında dostlarımla Diyarbakır'da hadi beraber yapalım. At verin, değerlendirin. Olur mu olmaz mı yazalım yazmayalım. Ben ince bir kurguyla geleyim, süsleyelim onu. Karşılıklı. Çünkü buraya gelen herkes oyun oynamayı biliyor zaten. Buradaki amaçları enteresan atları bulmak. O da burada bulacaksınız. Ona göre değerlendirmenizi yapın. Ona göre takip edin. Para almaya bakalım. Keyif almaya bakalım. Birbirimizi üzmeyelim. Eyüp Babaoğlu İzmir dokuz bin verdi. Onu da bulamadık demiş. <clears throat> Sağlık olsun. Ben de bulamadım. Bol şans hepimize. Hoş geldiniz yorum yapan kardeşler demiş Ramazan Güneş. İyi yayınlar. Bursa Yenişehir'den selamlar. Ve aleykümselam Ahmet Girgin. İyi geceler krallar. Haydi içeri atalım demiş Ali Fuat Durmaz. Çok teşekkürler. Yarın İzmir yarışları benim için çok ilginç. Not aldığım takip atlarım her ayakta var. Buyurun işte. Bizden de bir iki at süsleyecek işte. Olay bu. Hava şartları engel olmaz inşallah demiş. Bol bol şans inşallah. Muazzam bir ne? Muazzam bir sıcak Akdeniz yorumları ardından Ege yorumları da eminim çok değerli olacaktır. Şimdiden iyi yayınlar, bol şanslar diliyorum. Abiler tuttuğunuz ganyan olsun diyen Ahmet Doğan'a çok teşekkür ediyoruz. Akdeniz'in altın kumları mı yoksa Ege'nin hırçın <laughs> koyları mı daha çok kazanç verecek yarın bir. <laughs> Çok güzel ya. Bu saatten sonra zaten hani iksirler de bitmiş oluyor. <laughs> Artık böyle şiirler. Güzelleşelim abi. <laughs> Biraz önce seni seviyorum falan yazanlar. Abiler çok sağ olsun. Hepsine selamlar. Orhan abi de bir şey söyleyecektim toprağıma. Birçok emekli zaten oynuyor. Ee, ön atlarına dikkat edeceksiniz abicim. Kendi bütçenize göre ayarlayacaksınız. O çok normal bir şey yani. Hani alternatif falan. Ben genelde çok alternatif yapıyorum ama alternatiflere dikkat edin. Mutlaka alternatif tekler oluyor. İyi geceler Müslüm Baba'ya selamlar diyen Yunus.
Aleykümselam.
Kolay gelsin. Çok sağ ol. Bol şanslar dilerim. Eşref Yol kardeşim Şaban her gün. Eyvallah Şaban abi. Selam kolay gelsin İzmir'den demiş Kadir Öğüt. Ve Cemil Taşkaya Eşref Hocam selamlar iyi yayınlar. Uğur hoş geldin. Emeğine sağlık. Seyreden tüm dostlara da bol şanslar diliyorum demiş. Dört büyük, ne? Dört yukarı dişi Arap safkanların handikap on dört yarışında süratli kısrak derya değil rakiplerine çıktığı gibi hakim olabilir Tuncay Karakurluk abimiz. Çok teşekkürler ona da destekli mesaj için. Hadi biz de programa geçelim.
Birinci koşu ve bir hep ağzımız birinci altı olsun. Birinci ayak, birinci koşu altı gen başlıyor. on dokuzda bin dört yüz kum handikap on dört dişi ait dört ve yukarı açtı. Araplar sahnede diyerek sözü Müslüm Baba'ya veriyorum. Hadi bakalım.
Yani Tuncay abiye buradan esefle kınıyorum abi. Benim rolümü çaldı şu an. Ee, benim burada e, direkt bir bankom var. Ben yine bankoyla başlayacağım. E, kalemi kırdığım bir isim var. Yani e, dört numara Derya değil abi.
Hmm.
Koşuya baktığımız zaman e, tamamen önde yalnız kalacak. E, bomboş. Kovalayacak hiçbir at göremedim ben. E, kendisini tanıyan bir binicisi var. Daha önce Muhammed Bibi yine kazanmışlığı da var.
Evet.
Ne kadar uzun mesafede olsa da. E, yarın kısada da başarılı koşacaktır. E, ben startla beraber numarayı alıp e, bu istikrarsız atların bir araya geldiği koşuda sonlarda gelen bütün atakları direnmesini bekliyorum abi. E, Bana göre yarın İzmir'de günün limanı e, benim açımdan bu at olur. E, ilk ayaktan kalemi Derya Dil'e kırdım abi. Benim İzmir altılısında e, banko.
Peki bankonu aldık. İki noktasında bir isim var mı?
İki ismim var abi ikili noktasında.
Olur.
E, üç numara Duygu Deniz'im, e, her yayın bahsettiğim e, bir isim abi. E, yani yarın da etkili koşabilir. Bir de Ahmet arkadaşımızın sorduğu iki numara Dilça. E, o da gayet formda. E, ama ben açıkçası Derya Dil'e yarın yetiştiremeyeceğini düşünüyorum Dilça. E, ama ikili noktasında değerlendirilebilir.
Peki dört bankomuz oldu Derya sevgili dostlar. Tuncay abinin de dediği gibi onu da banko önermişti. İkili dört arkası üç dört dedi ve estağfurullah Uğur hocam, seni ve Eşref abi dikkatle takip ediyorum. İkinize de Ankara'dan sevgiler. Saygılar.
Yani biliyorum, biliyorum Tuncay abi, e, işin şakasındayım, esprisindeyim ben. E, yani senin de yazmanla e, doğru ata kalem kırdığımız anlamına geliyor zaten abi. E, yani bence e, çok uygun bir grup yakalamış. Ya kazanması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, lütfen beğeni yapalım. Sadece bir dokunuş, emeğe saygı lütfen demiş Yusuf Özkoca ve selamlar, iyi yayınlar. Eşref Bey ve Uğur Bey yazdığınız beğen olsun inşallah. Herkese bol şans diliyorum demiş. Çok teşekkürler diyelim biz de kendisine ve yolumuza devam edelim dostlar. İkinci koşu Maiden satış mücadele. İki yaş İngilizlerin bin dört yüz kumunda yapılacak. dokuz isim var burada da. Hadi bakalım bol şanslar olsun.
Evet abi, e, bir satış koşusu e, günün bence en zor ayağı. E, ama ben de burada üç at e, çok çok ön planda çıkıyor abi. E, ama daha geniş oyunlara at yazılabilir. Ben de yazacağım. E, önceliğim benim burada e, takıları değişikten sonra son satış yarışında her ne kadar dört atta üçüncü olmuş olsa da bence gayet tatminkar koşan bir isim var abi. yedi numaralı Mephisto. E, o gün de ben bu ismi e, özellikle önermiştim ki e, sonlara kadar e, hep kazanırdaydı e, Topaçoğlu idaresinde. E, bence iyi bir yarış sergiledi abi. E, yarın devam eden formuyla kesinlikle ilk haneye yazılması gerektiğini düşünüyorum e, yedi numaralı Mephisto'nun.
E, daha sonra dokuz numara Odyssey Grey. Yani grubun yarış tecrübesi e, çok olan isimlerinden birisi. E, yani aslında iyi bir ekürünün elinde e, satış listesine koymuşlar ama e, bence gene başarılı yarışlar koşuyor. Bu grupta da söz sahibi olur. İkinci sıradan e, kesinlikle oyunlarda bulunmasını e, tavsiye edeceğim. Daha sonra bir numaralı Canay Bey. Yani bu ismin de e, son üçüncülüğü bana göre tatminkar abi. E, daha da iyi yerlere gelecektir. Ama belli ki e, birkaç sorunları var herhalde ufak tefek. E, ama ben bu sorunlara rağmen bu grupla baş edebileceğini düşünüyorum. E, o yüzden üçüncü sıraya yazdım abi. E, bu üç isim bende çok çok ön planda abi. Hani ben bu üç ismi birbirinden ayırt edemedim. E, ekonomik oyunlara e, bence bu üç isim yeterli. Ama e, bir satış koşusu, e, sorunlu isimlerin bir araya geldiği bir koşunu da göz önünde bulundurursak e, koşu, yani bu saydığım üç isimden birisi eksik, yani üç isim eksik koşarsa bence e, kapatmaya kadar gider burası abi. E, benim açıkçası yerim de vardı. E, alternatif bankolarım da var e, iki tane abi. E, o yüzden ben bu üç atın arkasına hiç uğraşmayacağım. E, en geniş oyunumda çizgi çekip hepsini yazacağım. E, e, bu ayakta çok risk almak istemiyorum abi.
O zaman yedi dokuz bir geniş oyunları çizgi çektik ve hepsi de sevgili dostlar. Bunu da unutmayalım. Son günlerde yükselişe, ne yükselişe geçtiğini gördüm. Canan Bey tabeladan düşmediği koşuları grubun en formlu isimlerinden olan Odessa Grey öncelikle tanıdım. Safkanlardır. Bunda rakip yedi. Bravo. Beraber gidiyorsunuz. Hadi bakayım.
Evet.
<clears throat> İki tek ile on sekiz T L'ye Kocaeli tutturdum. üç veya altı alsaydı daha parasal olacak demiş. Olsun. Olsun. Olduğu kadar olmadığı kadar. Yapacak bir şey yok. Almanla yetin. Çünkü zaten o para senin değildi. Aradığını buldun. Tebrik ederim. Bol şanslar inşallah. Daha iyilerini alırsın. Alırsınız. Alırız.
İnşallah.
Ve Pehlivan Canberk başarılarının devamını seri yapmak yaparak sürdürebilir mi? Müslüm abi sence ne olur demiş. Ve bugüne kadar start aldığı yarışlarında gösterdiği performans dikkatimi çeken Drowsy'nin bu gruptan bir adım önde olduğunu düşünüyorum. En son bin iki yüz kumda bir on dört dereceli bankom demiş. Tuncay gelen detay oldu. Hadi bakalım biz de o koşuya geçelim. Handikap on beş iki yaş İngilizlerin bin dört yüz kum yarışına yedi, yedi isim arasında sevgili Müslüm Baba ne diyecek?
Yani e, bende de burada e, iki artı iki şeklinde olacak abi. E, Tuncay abiye kesinlikle katılıyorum. üç numara Drowze e, günün bence yarın çok büyük bir A G P'si de olabileceğini düşündüğüm isimlerden birisi. E, Tuncay abi derecelerine varana kadar yazdı. Bu dereceler e, bu grup için çok çok bence iyi dereceler. E, yarın kazanması normal sonuç olur. E, ben de ilk sıradan şablonuma yazacağım abi. E, ama yanında ben bir rakip e, var burada ayırt edemedim.
E, kalitesine çok güvendiğim bir numaralı Almanyalı kız. Yani bu isim benim e, takibimde olan bir isim. E, hatta az önce e, yayında olan dostum Tuncer'in de e, bayağıdır takibinde olan bir isim. E, her ne kadar son yarış kötü olsa da ben bu gruba söz geçirebileceğine e, inandığım isimlerin başında geliyor abi. E, o yüzden e, Drowze'nin yanına e, ekonomik oyunları yazacağım isim olacak. Bu iki isim ekonomik oyunlara yeterli abi. Ama e, daha geniş oyunlara ben buraya iki isim daha önereceğim. E, bunlardan ilki az önce e, Ahmet'in sorduğu isim. E, bu isim abi e, Pehlivan Canberk starta girmiyordu e, bir türlü. E, en son yarışında önden giriş alıp e, starta soktular. Yarın da e, aynı şekilde önden giriş e, yaparak starta girecek. E, starta girmesi halinde gene etkili bir yarış çıkartabilir. E, derece olarak kötü gözükse de bu ismin potansiyelli bir isim abi. E, yarın ters bir yarış sergileyebilir starta düzgün girmesi e, girmesi şartıyla. E, ben gene gireceğini düşünüyorum. İyi koşabilir abi. E, o yüzden üçüncü sıradan yazdım. Daha sonra son yarışını kazanan beş numara Muchacho. E, bu isim de etkili bir yarış yaptı abi. Formu devam ediyor. Dördüncü at olarak bence muhakkak oyunlarda bulunması gerekiyor. Ben en geniş oyunların bu dört atla geçebileceğimizi düşünüyorum. E, ama dediğim gibi Drowze ve Almanyalı kız e, bence bir iki adım öndeler.
Birkaç adım önde üç ve biri önerdi sevgili dostlar. üç ve bir birkaç adım önde. Çizgi sonrası altı ve beş sıralamasına şans verdi sevgili Uğur diyerek dördüncü koşuya geldik. Şartlı beş yamak iki. dört ve kara şarapların iki bin kum yarışında bir ve altının ekürü olarak koştuğunu görüyoruz. Değerlendirmeleri Uğur'a bırakıyoruz.
Yani evet abi, e, burada da benim bir alternatif bankom olacak. Yanına da tek bir rakip önereceğim. E, çok böyle şablonun büyütme taraftarı değilim e, açıkçası. E, hani isteyen, izleyen, e, izleyenler kendi dokunuşlarını yapabilsinler diye mümkün olduğunca şablonda yer bırakmaya çalışıyorum. E, burada alternatif bankom abi benim beş numara uzun dalga olacak. Yani e, Cemil abi iyi bilir. İki yayın yaptık. Bu Silye Dokat'ı e, ben iki yayın ısrarla önerdim abi. Birinde hiç piyasada yoktu. Sonra yedinci oldu. <laughs> En son peşine bir bıraktık. Silye Tokat kazandı. E, görmüştüm abi. E, iyi durumdaydı. İdmanlarında çok çok iyi durumda gözüküyordu. Çok cazipken iki yarış burada yayında bas bas önerdim. Çok kötü koştu. Son yarışını kazandı. E, bu Sille Tokat yarın gene numarayı alır abi. E, Coşkun Tay'la beraber önde tempo yaparlar diye düşünüyorum. Şık N P'si de e, bunlara yakın gider. Son yarışını kazandığı gibi. E, yani açıkçası yarış bir yerden sonra sürate biner. E, beş numaralı uzun dalganın ben sonlarda yapacağı ataklarla bu koşuyu kazanmasını bekliyorum abi. E, benim alternatif bankom. E, ben yanına tek bir rakip önereceğim. O da iki numaralı baş parmak olacak. Yani yarışın süratlenmesi bu baş parmağa da yarayacaktır abi. E, uzun dalga bazen istediği yarışları yapmıyor. E, yani Koşmak istemediği zaman uzun dalga yarışa adapte etmek zor. E, e, böyle bir durum söz konusu olursa yarın başparmak bence kesinlikle devreye girebilecek ikinci bir isim. Açıkçası bu ayağı garantiye almak istedim. E, o yüzden baş parmağı yanına ekledim geniş oyun abi. E, dediğim gibi uzun dalga bir tık önde e, ama iki numara baş parmak da sıkı rakip olur diye düşünüyorum.
Peki dostlar, dört düzeltiyorum beş alternatif bankomuz oldu. Rakip içinde iki numaralı baş parmağı önerdi sevgili Uğur. Hadi bakalım. Tuncay abi. Ee, son yarışı formunun ölçüsü olmayan uzun dalga bu kez dişine göre grubu ve başarılı aprantisiyle banko demiş. Yani de bu koşudaki değerlendirmesi olmuş. Koban Nehri kuponlarda mutlaka olsun demiş Ahmet Girgin ve selamlar iyi yayınlar yazdığınız gan olsun demiş Orhan abi. Orhan abi biraz önce senden bahsettik. Neredesin? <laughs> Yoklamayı kaçırdım. Beşinci koşu şartı dört. üç ve yukarı yaş İngilizlerin iki bin yüz kumda yapılacak. Total'da dokuz isim var. Sizdeyiz beyefendi.
Evet abi, e, burada da hani birçok takip ettiğimiz, oynadığım isimlerin e, bir araya geldiği e, bir yarış olarak e, karşımıza çıkıyor. Yani şimdi yarışa baktığımızda abi e, numarayı kim alır? Big Sadler'la e, oğlum Fırat önde bence tempoyu yapacak isimler burada. E, yani her ne kadar sorunlar olsa da e, satılık listesine koyulsa da bence üç numaralı Speed Tanner bu yarışta bu kiloya rağmen en şanslı isim olur diye düşünüyorum abi. E, üstünde kendini çok çok iyi tanıyan e, bir pilotu var. Ki yarış tempoları da her şeyle yine eğer o e, virajın oralarda geçen seneki yaptığı gibi yani birden arttırabilirse, vitesi değiştirebilirse bence sonlarda çok etkili gelip koşuyu kazanabilir. Ben favori aresinde önereceğim abi. E, benim ilk adımdır. Daha sonra dokuz numaralı Touch of the Heaven. Yani uzun mesafeli kum yarışlarının hepsinde iyi koşuyor abi. E, yarın rakiplerine oranla da e, siklet avantajı da var. dört kiloluk e, en düşük rakibine göre dört kilo bir avantajı var. Yukarılara göre daha fazla e, avantajları var. E, Touch of Heaven'ın da muhakkak bence oyunlarda bulunması gerekiyor. İkinci sıradan e, oynama yazacağım isim. E, ben bu iki ismi ayırdım abi. E, ama geniş oyunlara tabii ki at vereceğiz burada. E, çünkü şundan dolayı geçen yayın e, ne kadar her ne kadar tebrik mesajı almış olsak da, e, teşekkür mesajı almış olsak da biraz sitem dolu mesajlar da aldık. E, şablonum çünkü gerçekten çok ufaktı. doksan sekiz T L gibi bir şeydi. Yani oyunu biraz böyle iki yüz üç yüzlere çıkartmış olsaydım e, oyunu ben kendim çok kolay bulacaktım ama benim aradığım rakamlar olmadığı için abi, yani ben oyunun o bantlarda vereceğini tahmin ettiğim için, yani bin lira bin beş yüz lira arası vereceğini tahmin ettiğim için böyle bir şablon vermiştim.
E, yarın program açıkçası ona göre dediğim gibi biraz daha fazla e, vereceğini gösteriyor benim e, çalışmalarıma göre. O yüzden şablonu bir tık büyüterek e, verdim bugün. Tabii ki ama e, ekonomik oyunum da var. Hatta misliye gidebilecek bir oyunum da e, vermiş oluyorum buradan. E, tekrar yaş, yarışa döneyim abi. E, dediğim gibi üç dokuz bende bir tık önde abi. E, ama daha geniş oyunlara bir numaralı Best Friend e, grubun tecrübeli isimlerinden zaten en yüksek handikap puanına sahip ismi. Kilosu her ne kadar altmış olsa da e, yarın bu grupta söz sahibi olabilir. Geniş oyunlara ilk sıradan yazılması gerekiyor. Daha sonra beş numaralı Oğlum Fırat. Yani Big Settler eğer üzerine fazla e, pres yapmazsa önde e, boşluk bulması halinde abi e, Oğlum Fırat'tan bir beyaz bayrak aynı yarışı izleyebiliriz. E, kesinlikle en geniş oyunlarda e, bulunsun. Son olarak da altı numaralı Okçu Bey. Yani e, bu isimle az önce bahsettiğim Sille Tokat gibi iyi durumda görüyorum abi. E, iki yarıştır kolluyorum. E, Sille Tokat'ın peşini bıraktım. O kazandı. E, yarın açıkçası Okçu Bey'in peşini bırakmak istemiyorum. Hazır yerimde varken e, geniş oyunları ilave ettim. Bence burada bir sürpriz olacaksa e, bu Okçu Bey yapabilir. E, onu da yazıp buraya böyle geçeceğim abi.
beş isim değil mi?
beş isim abi, evet.
Ben rakamı mı kaçırdım ya?
üç, dokuz, bir, beş, altı.
iki kere altı yazmışım ya. Dur. bir dokuz beş altı değil mi? Şey düzeltiyorum. üç dokuz önce çizgi sonrası bir beş altı değil mi?
Evet. Evet, evet.
Aynen aynen doğru doğru tamam. <clears throat> Ben diyorum iki kere altı yazmışım ya. Tamam şimdi oldu tamam okey. Hadi bakalım Müslüm abi ne demiş? Fast and Secure şans bulamaz. Ulan geçen nasıl kazandı bu? Anasını satayım.
Evet.
Kafamı, duvarlara vuracağım kafamı ya.
Ya bence bu grup zor onun için biraz ama e, at yarışında bunun içinde yani bunlar var, kazanabilir. Yok yok abi, e, ben
Tuncay abi. Herkes yorum yapabilir. Özellikle sen net yap. Sıkıntı yok.
aynen öyle.
Herkes yapabilir. Hiç sorun değil. Yani at, böyle at gelebilir. Gelmeyebilir.
Hatta
Yani şu, mesela şöyle. Sizin için demiyorum. Tuncay Karakol için demiyorum. Bazen mesela hani kazanır bu. Net tek falan. Hani böyle abi olabilir. Şimdi bazen bazı arkadaşlar öyle bir tekim var ki İzmir'de gelin falan. Neyse ya dur. Konu uzak. Ben de dokuz Bangkok'ta demiş. Kayer Uğut. Touch of Heaven demiş. Bol şanslar. Kusura bakma kardeşim, çocuk rahatsız uyuyamamış.
Estağfurullah, çok geçmiş olsun. Bu arada salgın var. Çok geçmiş olsun. <clears throat> Bu da Ghost Runner bankosu demiş. Nerede Ghost Runner? Son ekran, tamam. üç yarış önce iki bin kumda kazanan geçen hafta koşuda tabela dışı kalsa da formu iyi. Bu yarışta kapalı gözlük takılan Ghost Runner banko demiş. Çok banko oldu be Tuncay abi. <laughs> Buldum.
Bende de var. Sonunda bende de bir alternatif banko var.
<clears throat> O zaman handikap on altı yarışa geçelim bakalım. üç yukarı yaş İngilizce bin dört yüz kum. Merak ediyorum kimmiş? dokuz isimde alternatif bankosu.
Yani öncelikle e, Tuncay abiye cevap vereyim. Kesinlikle e, öyle bir şey söz konusu değil abi, üzülmüyorum. Hatta şöyle bir dipnot vereyim. E, geçen sene e, izleyenler bilir. Genelde böyle yayınlarda çok müdahale olduğu için, çok dışarıdan at söylendiği için yayınlar katlı özel yapılıyordu bazı yayınlar burada. E, ben sürekli Eşref abi diyordum ki benim yayınlarımı aç. Yani benim yayınlarımı aç. Benim yayınlarımda isteyen istediği her şeyi yapsın. Eleştirisini de yapsın, yorumunu da yapsın, at söylemek istiyorsa söylesin. E, benim bundan yana sıkıntım yok. E, o yüzden Tuncay abi istediğin gibi e, benim çıktığım yayınlarda istediğini yazabilirsin. E, benim için hiçbir problem yok. E, günün son ayağına gelecek olursak abi. Yani evet abi, bülten üzerinde baktığımızda <clears throat> günün bence e, zor yarışlarından birisi. Ve benim burada cazip bir alternatif bankom var. E, hani e, derler ya abi, kalbi olan, tansiyon olan e, izlemesin diye.
Hı.
E, bir ara sona gidiyordum e, bu isme. E, dedim ki ama öndeki, yani birinci ayaktaki at böyle daha garanti gibi durduğu için sondakine alternatif verme kararı aldım. Yanına e, bir at, bir at, bir at yazayım derken bayağı bir at yazdım ama gene de alternatif vereceğim abi. Kim bu isim? E, şimdi koşuya bakıyorum abi. Koşunun bana göre yavaş tempolarda başlama ihtimali hiç yok. Yani kesinlikle yarı süratli başlayacak abi yarın. <clears throat> E, süratli başlamışken de e, burada bir isim var. Bir numara D'Artagnan. Yani İzmir'in e, bu pistine bayılıyor abi. Özellikle kış sezonuna. E, yarış bin iki yüz olsa net bankoya giderdim. bin dört yüz olmasından dolayı e, alternatife çevirdim. E, bin iki yüzde çok çok iyi yarışları var. E, bin dört yüzde sanki bir tık daha eksik gibi ama D'Artagnan bana göre bu gruptan çok çok fazla bir isim abi. Ben yarış yarın bu kadar süratli başlamışken de D'Artagnan'ın bir şekilde e, o sonlardaki etkili sprintini atıp bir yerlere gelmesini bekliyorum. E, risk almak isteyenler için benim alternatif bankom e, bileğini tek bırakabilir abi. Oyunu sonuna götürebilir. E, açıkçası ben çok inandım, atların başında geliyor. E, ama tabii ki e, geniş oyunlara at yazmamız gerekiyor abi buraya. E, D'Artagnan çünkü her ne kadar e, çok ön planda olsa da geçen seneki yapmış olduğu veya ondan önceki seneki yapmış olduğu koşuları yapmıyor abi. E, eğer öyle bir e, ters sonuç elde edersek e, bu koşu e, yarın karışabilir. E, önceliğim burada dört numaralı Bara olacak.
Yani aslında e, Bari iyi yarışlar yaptıktan sonra gene böyle bir kötü yarışlar yapmaya başladı. E, ama yarın abi e, bence Apprentice iyi idare edebilirse sonlarda o da tutup da gelecek. <coughs> Eğer dediğim gibi iyi idare etmesi halinde Bari de bir şekilde kazanır da olacaktır. Kesinlikle ikinci sıradan önereceğim isim olur abi. Daha sonra e, altı numaralı Black Diamonds. Yani bu isim e, bir tek yarış kazandı abi bu zamana kadar. Çin'de kazanmıştı. Kumda her ne kadar e, kazanmıştı olmasa da e, kumda da istikrarlı yarış yapacağını düşünüyorum ben yarın. E, elli beş buçuk kilo gibi bisiklet de var. Nevzat, Nevzat Avcı tercihlemiş. E, geniş oyunlarda kesinlikle dışarıda bırakılmaması gereken e, diğer bir isim olacağını düşünüyorum. O yüzden şablonuma yazdım. Daha sonra iki numara Winner Devil. Yani her ne kadar altmış iki kilo olsa da kaliteli bir isim abi. Ee, üstünde de yani şimdi gruba baktığımızda yani jockey olarak baktığımızda abi kim deriz burada? Ee, Muhammed Birbilgin, Nevzat Avcı, Ali Yıldız. Yani bu üçü e, kesinlikle çok çok ön planda e, gözüküyor. E, yani bu üçünün yarış içinde yapacağı hamleler yarışın kaderini belirleyeceğini düşünüyorum. E, ben o yüzden iki numaralı Winner Devil'ı da şablonuma dahil ettim. E, son olarak da e, beş numaralı Ghost Runner. E, Tuncay abi zaten gerekenleri yazmış. E, kapalı gözlü aldıktan sonra son yarışını ölçü almamak gerekiyor. E, kesinlikle yarın bu pist ve mesafede çok etkili bir yarış yapacaktır. E, o yüzden şablonuma ekledim. E, yani normalde bu kadar atla geçiyordum abi. E, ama son koşu yorumlara başladığımdan beri e, İzmir sevdiğim bir abim var.
Hı hı.
E, sürekli arkadan telefonum ve ekranı şu an mesaj doldu abi. E, o atı da eklemek zorunda kalacağım. Yani o kadar çok mesaj atıyor ki şu an arkadan. E, üç numaranın Mikea. E, diyor ki
Pencereyi kapattı zaten. <laughs>
pencereyi kapatmadı. Eğer diyor senin diyor yarış diyor. Aynen şunu yazmış abi söyleyeyim. E, yarış senin dediğin gibi tempolu başlayacaksa e, üç numara Mikea bir yerlerden gelir, e, bu koşuyu kazanır diye e, yazıp yazıp duruyor abi.
Ama Mike'ye biraz sıkıntılı.
Ben de çok saygı duyarım. Saygı duyarım düşüncelerine. Zaten İzmir'de sağdan olan e, abilerimden birisi. E, Mike'ye da ben şablonumu ekleyip abi e, günü böyle kapatacağım.
Peki o zaman ne oldu? Bir alternatif banko D'Artagnan dört altı iki beş üç doğru mu?
Evet abi.
iki, dört, beş, altı totalda.
dört altı evet.
Tamam. Peki mesaj yazan herkese çok teşekkür ediyorum. Çok zevkli bir yayın oldu. Uğur hocama ve Eşref Usta'ma yarın için başarılar demiş. Sana da abicim çok teşekkürler. Tuncay abi. Uğur çok teşekkürler. Değerli vaktini ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Kapanıştaki sözlerini de alalım. Ondan sonra da ufak ufak gidelim. Yatalım abi. <laughs>
Yani abi e, şimdi herkese bol şanslar diyelim. E, hayırlı akşamlar geçtik. E, hayırlı geceler olsun. E, bir dahaki programda görüşmek üzere.
Peki, peki. Çok teşekkürler. Sevgili dostlar, yüzde otuz beş daha fazla kazanç, alt limit ve günlük limit yok. Altılı nokta com'a hala abone olmadıysanız, üyelik gerçekleştirmediyseniz hemen üye olarak bonusunuzu alın ve kampanyalardan faydalanın. Aynı zamanda da uzman yazar kadrosundan bende var ama orada. <laughs> Yararlanmaya bakın diyorum sevgili dostlar. Bülent abi çok teşekkürler. Ne hakkı abi ya. Siz hakkısınız. <laughs> Helal ortada. Sizlere Mahmut abi, toprağım senin ve Müslüm babanın emeğine eyvallah, çok teşekkürler diyerek bu yayını artık bitirelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Kısa, net bir güzel bir yayın oldu. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar.
Altılı Ganyan nokta com'da oynamak için çok sebep var. Sürpriz kampanyalar, çoklu kupon seçeneği, limitsiz fırsatlar, oyna ve takip et özelliği, uzman yazarlardan hazır kuponlar ve daha fazlası Altılı Ganyan nokta com'da.
Altılı.